Merhaba, ben Hamdi, Dedektif Hamdi. Yıllar boyunca yaratıklarla savaşmak için eğitildim. Eğitimim bittiğinde ise hayatım boyunca yaratıklarla savaşmak için yemin ettim. Dünyadaki her şeyi bu pisliklerden arındırdım. Geriye sadece bu şehir kaldı. Like atmazsınız ayı ölür.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizinle G T A beş gizemlerinde beklenen an geldi. Sonunda kötüler toplantısını bulacağız. Bundan sonraki bölümde de patronu bulacağım ve onu öldüreceğim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Özellikle patron videosunun gelmesini istiyorsanız sizden en az yirmi bin like bekliyorum. Umarım ki yirmi bin like atarsınız. Yani yirmi bin like sizin için bir şey olmaması lazım. O zaman hemen başlayalım. Ee, evet şu anda bir araba aldım. Ama bir dakika, öncelikle silah alalım şu arka taraftan. Çünkü kötüler toplantısına gitmeden önce tabii ki de e, bayağı teçhizat olarak gideceğim. Şu şeyden alacağım. Bir tane helikopter var Savage adında. O helikopteri alacağız. Üstüne üstlük helikopterle beraber işte tarayacağız bayağı bir, bakalım ne yapacağız. Nerede olduğunu bilmiyorum zaten şu anda. Zaten şuradan silahlarımı alayım. Bir dakika, neredeydi ya? Hı, şurada. Aldım abi, yeterli derecede aldığımı düşünüyorum silahları. Özellikle şu silahlara önem gösterdim. Minigun olsun falan filan. Bence işimize bu kadar da yeterli olacak gibi gözüküyor. Şimdi hemen gidip e, havalimanından bizim helikopterimizi alalım ve onunla bakmaya başlayacağız. Sizin dediğiniz yerlerde en yüksek dağ falan filan yazıyordu. En yüksek dağ nerede bilmiyorum ama teleferiğin orası sanırım en yüksek dağ. Bir oraya bakacağım. Sonra sahil demiş birisi. Oraya bakacağım. Bir de en son birisi şey demişti. E, en yüksek bina mı demişti hatırlamıyorum ama o binaya bakacağız bakalım. Büyük ihtimalle e, sahil olabilir abi. Çünkü bir parti gibi bir şey olduğu için sahilde olması şansı yüksek. Buradan mı lan? Yanlış mı geldim? Vallahi yanlış girdim ha. Neyse, çıkışı varsa buradan çıkalım hemen. Hop şöyle çıkalım. <laughs> Aynen tamam, yanlış girmişiz. Doğrusu nerede? Ya nereye geldim ben ya? Ya şurayı yaralım ya. Hadi bakayım. Tamamdır. <laughs> Doğru ya burası. Burayı aslında doğru değil de yaptım. Hoy! Burada benim özel gizli çizim var. Merhaba abi. Bakalım bizim helikopterimiz orada mı? Büyük ihtimal oradadır. Ben özel olarak sipariş ettirmiştim. Geçenki görevden kalan parayla. Evet. Özel helikopterimiz orada. Hemen ona bineceğiz, gideceğiz buralardan. Ve bakmaya başlayacağız. Öncelikle dağ demiştik. Büyük ihtimal teleferiğin orası diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimal diyorum çünkü yanlış da olabilir. Emin değilim. Hadi abicim binelim gidelim buradan. Kötüler toplantısında ne oluyor diyorsunuz abi. Bütün gördüğümüz, şu ana kadar görüp görmediğimiz bütün kötüleri orada. Patron hariç abi, patron. Bir patron yok zaten büyük ihtimalle. Kapıyı kapağı nerede kapatmadın? Heh, kapattın. Patron harici bütün kötüler orada olacak. Ve onları tekrardan inceleyebiliriz siz isterseniz. Yani kocaya göreceğiz, ne bileyim görmediğimiz. Mesela Slenderman'i görmedik ya. Orada gerçek halini görebileceksiniz. Ama çok fazla değil yani, öldüreceğiz çünkü sonuçta. Şimdi ben yerimi belirleyeyim ama öncelikle. Nerede kalıyor orası? Nerede kalıyor? Hoppa, ta nerede?
Şu, şuralarda değil mi? Tabii açık olmadığı için harita tabii. Buradan böyle yardıra yardıra gideceğiz. Bunun da özellikleri var bu silahın da. Bu şeyin, helikopterin daha doğrusu. Bakalım. Gördüğünüz gibi taraması var yani, daha bir şey olması gerek yok. Hayvan gibi öldürür yani bu diye düşünüyorum. Şöyle gidelim abi. Şu anda o en yüksek dağlara gitmeye çalışacağım. Ha, şurası galiba en yüksek dağ lan. O Vinewood'un arkasındaki, ha, orası değildir. Neyse, görebildiğimiz kadar göreceğiz. Sahil orası ama. Bir dakika, sahile bakalım, sahil mi acaba diye. Hani sahil daha yakın olduğu için. Şöyle sahilde yavaş alçak uç, alçak alçak uçuş yapalım, konuşamadım. Evet, geldik şöyle yavaş yavaş. Evet, burası da, burada kimse yok. Burada zaten palyaçolar vardı. Hayır. Oh, oh, hayır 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 hayır. Oh, güzel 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 güzel. Kalk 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 kalk. Oh, işte böyle. İşte böyle aslan. Sahilde bir şey görmüyorum ben. Şu sahil boyundan gidelim ama yine de biz. Yani galiba sahilde değil ya. Sahil çok açık olurdu kötüler için. Ben açık bir yer olduğunu düşünmüyorum. Evet, sahilde hiçbir şey yok şu anda. Evet, otoparka falan da baktım burada. Hiç böyle patlayan bir şeyler yok çünkü kötüler arasında kavga edebiliyor bazen. Bu görev bana patron dedi abi, dedi işte olacak, bulacaksın falan filan. Ben artistlik çekiyor zaten. Aa, orası evet, en yüksek de orası. O oradan bir zeplin kalkıyor. Bakalım orası mı lan? Çok merak ettim şu an. Abi çok yavaş gidiyoruz ve benim düşündüğüm şey de şu. Bence o dağın tepesinde olsalar bile zaten onları indireceğim büyük ihtimalle. Son, son şansımız da şey kalıyor. Ee, en yüksek bina galiba. En yüksek olmasa bile gökdelenlerin birinde olması lazım. Bakacağız, göreceğiz abi. Başka çaremiz kalmadı zaten. En yüksek dağ dedikleri şurası olması lazım. Ben orası olarak biliyorum yani en azından. Gidelim abi yani. Bu arada patron halinde kim bilmiyorum. Onun hakkında sizden de bir sürü şey bekliyorum. Patron abi kim acaba? Onu bulup öldürmem lazım kesinlikle. Orası değil mi? Orası galiba. Yani orası galiba. Boş gelmedik de herhalde. Aynen orası olması lazım. Bakalım. Şöyle bir bakalım abi. Bir şey gözüküyor mu orada? Şöyle biraz eğilelim helikopteri. Abi şu an ben bir şey göremiyorum aslında. Ya orası ise direkt taramaya başlasam mı acaba bir baştan ya? Korkuyorum çünkü bana zarar verebilirler abi. Çok güçlü olacaklar. Bakalım abi. Uf, orada bir şey var mı lan? En yüksek da burası mı ya? Burası olması lazım yani. Ben orayı burada biliyorum. Bura bura galiba, evet. Ve burada bir şey yok. Cidden burada bir şey yok. Boş boşuna geldik. O dağın tepesinde biri mi var? Bir dakika, o ne ya? Orada biri mi var? Hayır yok, tamam. Galiba yok ya. He, teleferiğin yeri orası, tamamdır. En yüksek dağ burası arkadaşlar. Teleferiğin olduğu dağ ve burada kimse yok. Tamamdır, burada bir şey yok. Gidebiliriz. Şimdi sırada gökdelenler var. Karşıya geri gideceğiz tekrardan o kadar yolu. Evet, bunu yapacağız.
Bakın uzaylılar orada. Aa, uzaylılar ciddi ciddi orada duruyorlar bakın. Abi çok çok psycholar ya. <laughs> Neyse, uzaylıların gemisi oraya gelmek hareket etmiyor ama uzaylılar orada, bilmiyorum. Ben, ben nereye gidecektim ya? Evet abi geldik yavaştan, bütün gökdelenleri yavaş yavaş bakmaya başlayalım. Sahile baktık. Ee, en büyük dağa baktık. Orası demiştiniz. Ve gökdelenler dikkatimi çekti. Çok fazla yazmışsınız. Onlara bakıyorum şu anda ve burada gökdelende bir şeyler gözüküyor mu? Hayır, burada bir şey yok. Tamam, devam edelim. Bunlar zaten küçük binalar, orada bir şey olmasını düşünmüyorum. Şş, biraz yavaşlamam lazım sanırım ya. Bu gökdelenler işleri zor çünkü. Eğer bir tersinin tepesinde sıkıntı yaratabilir bize yani. Şu en yüksek demiştiniz galiba. En yükseğe bakacağım bir. Çok dikkatimi çekiyor. Şu ne? Şurada biri olabilir mi sizce? Bakalım abi orada var mı? Hayır, orada biri yok. Birileri yok sanırım. En yükseğe bakıyorum. En yüksekte zaten duracak bir şey yok. Orada da biri gözükmüyor. Orada da biri yok. Ne kaldı ki abi? Şunlar ikisi kaldı. Şu üçgende bir şey var mı acaba? Oha bir dakika. Üçgende bir şey mi var acaba? Illuminati mi lan? Yok artık. Hayır lan. Illuminati başka bölümde inceleyeceğiz zaten. O efsane olacak o bölüm. Illuminati bölüm çok güzel olacak. Abi şöyle bakıyorum. Kendim aşağı yemiyorum abi maalesef. Oradalar galiba. Oradalar, evet oradalar. Şerefsizlere bak. Oo, hepsi orada. Birbirlerine ateş ediyorlar ama. Birbirlerini sürekli öldürüyorlar. Şu karşı binaya iniş yaparsam oradan oraya nasıl gidebilirim? Gidemem bir daha. O yüzden üzerinden iniş yapacağım galiba. Başka çarem kalmadı. Gençler konuşarak anlaşabiliriz. Bunu neden yapıyorsunuz ya? Neden kötüsünüz? Bir tanesini öldürdüm. Birbirlerine bazuka falan atıyorlar. Aa, Slenderman. Abi çok fazla kişi ölmüş şu an burada. Oha, taramalı mı sizce? Yeti, yeti geziyor ortalıkta lan. Ana. Slenderman bir git abi ya. Galiba ben iş yapacağım buraya. Abi ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Gelme bana. Bana gelme, çok pis vururum seni. Slenderman kardeşim, seninle en son bir kapışmıştık, hatırlıyor musun ha? Şerefsiz seni ha. Başka var mı lan gelecek olan? Sizin partinizi mahvederim, mahvederim. Kim onlar tanımıyorum ki. Oo, orada şeyler orada. Ablalar orada. Orada bir de aha şu İkizlerin bir tanesi orada. İkizler çok fazla ikiz var. Onların hepsini öldüreceğim. İkizler... Ananı satayım.
Tek yedim. Tek yedim. Oha. Oha. Şerefsizler. Bu kim lan, bu kim? Onunu satayım, bu ne? Aa, bu ne? Sen nesin lan? Ölmüyor. Aa. O öldü. Eyvallah, sağ olsun. <gasps> Yine öldüm lan. Uzaylı vuruyormuş beni. Ulan siz bittiniz oğlum. Siz bittiniz lan. Çok sinirlendirdiniz lan beni. Çok sinirlendirdiniz oğlum. Gel lan gel. Al sana tek. Sen neredesin uzaylı şerefsiz? Hadi uzaylı. Aa, önce ben davranacağım. O kim? Öl. Siz ölün lan şerefsizler. Gelme bana. Gelme bana. Teyze. Hayır teyze gelme sakın. Oh teyze. Uzaylı var orada. Kendimi öldürdüm. Bayağı iyiyim. Ben bunları hepsini bitirmeden bitirmiyorum abi. Hepsinin soyunu tüketeceğim. Üstüne bir daha kendimizi öldürürüz. Bu arada oradan en fazla dikkatini çeken hangisi? Onu bir daha gidebiliriz onları yani görmeye. Onları yerlerinde öldürürüz. O da eğlenceli olur bayağı. Abi şu an hepsi yukarıda. Ve benim alacağım silahım railgun ha. Çok yavaş reload oluyor ama bunu kim, ilk kimi vuracağım bilmiyorum abi. Çok sıkıntı bir yer yani. Herkes birbirini vururken ben oradan çıkacağım ve kimi vursam bilmiyorum. Şu tarafa doğru vuracağım. Sen öl be. Bana vurma, ağzına vurun. Sen gittin. Kim kaldı? Kim kaldı? Kim kaldı? Hayaletler falan var oğlum. O ne ya? Of yukarıda şerefsiz. Uzaylı. Uzaylı var. Aha uzaylı vurayım önce. Ananı vurma. Vurma. Ölmek istemem artık. Öle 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 diyeceğim oldu. Yeter uzaylı, yeter, her yerden uzaylı çıkıyor ya. Ben o uzaylıları nasıl öldürdüm? Sniper'la vurdum, evet. Sniper'la vurdum sizi. Siz bittiniz oğlum. Uzaylı şerefsizi şuradan baktığımda tam önümde olacak. Ve onu kafasından indireceğim direkt abi. Yapmam gereken tek şey bu zaten. Bakalım nerede? Bana mı nişan alıyor şerefsizken? Gel gel, heh, aldım nişanı. Sıra bende şerefsiz evladı, seni öldürsün öyle. Sen öl. Onunu Onunu satayım. O kimdi? Slenderman mi? Şerefsiz Slenderman. Silah var Slenderman, öldü. Öldürdüm silah Slenderman'ı. Slenderman tamamdır. Kim geliyor lan başka? <gasps> Anneni. O kim lan? Allah belanı. Öleceğim buraya öyle yaparken. Oraya ne yapacağım biliyor musunuz? R P G fırlatacağım bir tane.
Ne var ne yok gidecek şimdi. Kim vuruyor lan? Her yerden bir şey vuruyor. Ben bunları temizleyemiyorum. Bu görev olamayacak ya. Yapamayacağım galiba ben bu görevi. Ulan ilk defa bir görevi yapamayacağım yani. Onam bu ne? Bu ne lan burada? Şerefsiz sen, sen kimsin oğlum? Oh. Kaçmış ya. Abi kaçmış bildiğin şeyden. Nerede lan o taraf? Allah Allah. Biri gitti. Biri de şurada duruyor. Onu da Lambur diye alıyoruz. Sen gel gel gel. Gel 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 gel. Hop sen de gittin galiba. Gittin diyelim. Gittin ol. Gitmiş ol. Lütfen git lan. Bazuka en son. Ananı satayım, bir şey daha geldi. Yeter yeter vallahi yeter. Dayanamıyor, yürek dayanmıyor yürek. Neredesiniz? Bir şey var mı başka? Şu şerefsiz de var, onu da aldık. Orada bir şey daha var hayalet gibi. O da... Ananı satayım, önümde önümde önümde. Ya yeter artık. E, adamın eli kolu titriyor artık. Yeter ya yeter ya. Of. Olmayacak bu görev valla. Son kez gidiyorum yukarı. Son kez gidiyorum, yeter artık. Kim vuruyor lan bana? Aha aşağıda aşağıda şerefsiz ne oldu, bak gel bak. Gel gel, nereden geliyorsun gel. Gel sen gelene kadar seni üç yüz kere. Kim vuruyor bana? Bir ateş ediyor. Kim ateş ediyor lan? Kim ateş ediyor? Kim? Sen mi lan? Al. Bana kim ateş ediyor oğlum? Sen mi ediyorsun karı? Kim ateş ediyor lan? Bana bir şey ateş ediyor. Sen mi? Aha bir şey çıkıyor. Ulan bir şeyler geliyor diye çok korkuyorum. Burası sağlama benziyordu. Oraya geldim. Bayağı orada ta- tarıyorum abi. Bütün kızlar ölsün bakayım, oradaki ikizler de gitsin. Ve sen bayan. Sen de öleceksin. Uf kafana yedin, öl artık be. Şöyle dibine mi vurmam lazım? Öldü galiba, o da öldü. Oh. Daha canlanmayın, canlanıyor bunlar. Ne kaldı lan? Bir şey, bir şey de bana vuruyor ama. Sen yaşıyor musun lan? <laughs> Onunu, onunu avradını. Onunu avradını. Aa, mermim yok ha! Kimse, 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 kimse. Oh orada. Görünmez bir şey vuruyorum şu an. Ananı. Gelme, gelme, gelme lan. Neredesin bilmiyorum ve sana öyle öylesine vuruyorum. Ah.
Ulan ulan bitti galiba burada görevim. Ah ah. Allah'ım sana geliyorum. Ah çıkamadı yukarı. Galiba öldüm. Aha buradayım, önümdeymiş. Öl. Öl artık. Öl artık. Öl. Öl. Öl artık. Öldü. Sonunda be. Allah Allah. Milyon kere bulmam lazım ya. Pompalı yani bu abi. Düşük bütçeli pompalı değil abi. Neyse ben beni buradan alın abi. Ben gideyim. Burada görevim bitti. Bunları da şunlara da bomba atayım bari. Alın lan. Gerizekalılar. Bomba geri geldi. Ya adamın kafasından sanki bomba bana geri geldi. İnanamıyorum ya. Tamam abi bitti orada görevim. Tamam ben ben yaptığımı düşünüyorum. İyi günler abi, ne yapayım yani, yapamadık. Yaptık mı? Yaptık ya, yaptık bayağı. Herkesi aldım oradaki. Of güzeldi, ben bayağı eğlendim bu bölüm, bayağı eğlenceliydi. Şerefsiz de biraz vuralım şu şerefsize. Al lan. Al lan. Al. Heh. Neyse arkadaşlar o zaman e, bu videodan bu kadar. Patronun ölümünü görmek istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. En az yirmi bin like, eğer halen de kanalıma abone değilseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tek da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tek da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo balala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer mamo.